Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün efsane bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere 3 tane premium sandık almayı göstereceğim. Bunu bir etkinlik de değil, bu bir VPN'de olan bir şeyle de değil. Bunu sadece oyun oynayarak yapacağız. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapayım. Açıklama kısmında bir çekilişimiz var. O videoya da giderek çekilişe katılabilirsiniz. Royal Pass çekilişine katılabilirsiniz. Bir de bir klan kurduk. Klana gelmek isteyen arkadaşlarımız da varsa açıklama kısmındaki ID'den bana ulaşabilir. İstek atarlarsa buradan kabul ediyorum direkt herkesi. Videoya kısa bir ara verdik arkadaşlar. Diğer videoda bildiğiniz gibi bizim bir etkinliğimiz vardı. Videodaki sayıyı bulana, UC'sini ilk bulana ve bana Instagram'da ilk ulaşlarına ben UC'sini gönderecektim. Bu Tuna diye bir arkadaşımız bana atmış. Toplam 3 tane videomuzu izlemiş galiba. 3'üne de direkt katılmış ama kazanamamış. Sadece üçüncüsünü kazanmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşımızın ID'sini biz bir kopyalayalım. 527 864 53 56 doğru mu? 827. Aynen arkadaşlar. ID'sini ben bir kopyalayayım. Ödeme sayfasında videoya devam edeyim. Tuna'nın ID'sini kopyaladık arkadaşlar ve bir de pinimizi kopyaladık. Ödeme sayfasına geldik. App'ini aktif etme sayfamıza geldik. Midas buraya geldik. Arkadaşımızın bir ID'sini buraya yapıştıralım. Buradan tamam basalım. İsim neymiş acaba? Tuna Korkmaz 27. Aynen bu. App'imizi de buraya direkt yapıştıralım. OK'a basalım. Doğum tarihimizi istedi. 13. Okey. Bunları da aktif edelim. Pardon. Şunları aktif edelim. Tamam. Bu öğe alınsın mı? Tamam bastıktan sonra arkadaşımızın hesabına UC'sini gönderdik arkadaşlar. Hemen bir haberi verelim. Gönderdim. Kardeşim kontrol edebilirsin. Okey. Ve şimdi videoya devam edelim. Şimdi arkadaşlar Orta Doğu, standart Orta Doğu oynuyorum ben. Orta Doğu'da arkadaşlar Play Lab'dan ağır silah seçiyoruz, tamam mı? Eşleşmeyi kapatın. Tek başınıza girmeyin ama. Eşleşmeyi kapatın. Bir arkadaşınızla anlaşın ve oyuna başlayın arkadaşlar. Biz bir oyuna başlayalım. Oyunumuza girişimizi yaptık arkadaşlar. Ağır silah modundayız şu anda. Şimdi bize kimsenin atlamayacağı veya çok nadir atlayacağı bir yer lazım. Ben neresi olduğunu çok iyi biliyorum arkadaşlar. Bakın şurada Skull'la Pochinki arasında iki tane yer var. Buradan şu mavi nokta olan kısma bir gidelim arkadaşlar. Orada ben videoya devam edeceğim. Orada bir inişimizi gerçekleştirelim ve videoya devam edelim.
Haritada bahsettiğimiz kısmı arkadaşlar inişimizi gerçekleştirdik. Şimdi bize bu ağır silahta kullandığımız bir silah var. Böyle tek tek bomba fırlatan var ya. RPG değil. RPG'nin mermisi az bulunuyor. Aynen bakın şunlardan arkadaşlar. Bunlardan bize bir 20 tane mermi yeter galiba. Şimdi bunları biz arkadaşımızı bir çağıralım. Ve videoya devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyuna giriş yaptığımız arkadaşımızla anlaştık. Ne yapacağız? En başta biraz bir kere de canı bitirmek için buradan bir RPG akıllı füze atacağız arkadaşlar. Bayılması lazım arkadaşımızın. Şimdi bu da bizim arkadaşımız olduğu için oyun canını fazla götürmüyor. Bak şunun canını biz bir bitirelim. Aynen bitirdik arkadaşlar. Arkadaşımız bayıldı. Kurtarıyoruz. Bakın. Biraz dur kurtarsın, biz mermimizi falan değişelim. Bu kulübede yapın arkadaşlar. Hem sizin canınız gitmez hem de arkadaşınızın çok canı gider arkadaşlar. Etraf kapalı olduğu için. Böyle arkadaşlar her oyunda ortalama 20 veya 25 kişi kurtarabilirsiniz. Hem size fazladan XP verir hem de Sıhhiye 5 görevini böylece kolaylıkla tamamlarsanız 500 tane dedik sanırsam bir günde 500 taneyi de yapabilirsiniz. Bir ortamınız varsa yani 4-5 4 kişi zaten oyuna girebiliyor. 4 kişi oyuna giriş yaparsanız da hepsi anlaşırsanız bir zaman sonra zaten arkadaşımızı bayılttığımız için bakın canı çok çabuk gidiyor. Hemen kurtarmanız gerekiyor. Yoksa ölüyor arkadaşlar. Bayıltırsanız hemen 2 saniye içinde arkadaşınız ölüyor. Ve tekrardan kurtarmanız gerekebiliyor. O yüzden 3-4 kişi oyuna giriş yaparsanız da sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Bakın biz kurtarıyoruz. Bayıltıyoruz, kurtarıyoruz. Böylece hem XP'mizi hem de 3 adet premium sandığımızı almış oluyoruz arkadaşlar. Biz biraz daha bayıltıp kurtaralım arkadaşlar. Size neden bahsettiğimi de anlayacaksınız. Bakın canı ne kadar hızlı gidiyor. Görüyor musunuz? Sol üstte yakınlaştırırım zaten. Sol üstte arkadaşımızın canı ne kadar hızlı gidiyor. Birkaç tane daha bayıldıktan sonra canı çok fazla hızlı gidiyor arkadaşlar. Bayılır bayılmaz direkt ölüyor. Yine bayıltalım. Bakın çok çok hızlı gidiyor. Bir kere de %40'ın altına inebiliyor arkadaşlar. Kurtaramazsanız ölüyor. Buradan da ID kartını alıp tekrardan şu yan taraftan kurtarabilirsiniz. O yüzden ben burayı seçtim. Şöyle hem bizim canımız gitmiyor hem daha hızlı oluyor arkadaşlar. Birkaç tane daha kurtardıktan sonra arkadaşlar videoya devam edelim.
Şimdi arkadaşlar arkadaşımızı bir kere daha bayılttıktan sonra sol üstten yakınlaştıracağım. Bir bakın canı ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Bakın gördüm, bir kere yarıya indi arkadaşlar. Bir tutmasak direkt ölecek yani. Neyse ki ID kartını alıp bu yan taraftan arkadaşımızı kurtarabiliriz. Ve tekrardan oyunumuza devam edebiliriz. Bakın şimdi arkadaşlar bir kere vurdum, geciktim mesela. Bakın görüyor musun nasıl can gidiyor. Bakın öldü arkadaşımız. Şuradan ID kartını da aldık. Şöyle geliyoruz buraya. Yan tarafta zaten kulemiz var. Ne kulesiymiş? Şimdi bu videodan sonra bir gameplay'imiz olacak. Az önceki videoda da bahsettiğim gibi oradan sayı kazanana, sayı bulana UC'sini göndereceğim arkadaşlar. Hemen gameplay'imize geçelim.
Hanging from the yard arm.